Herkese selamünaleyküm dostlar. Ee, otuz dokuz plaka neredendi? Çorlu'dan. Feyzi kardeşimizin arabası Tempra S. Bu arada şöyle göstereyim, bakınız. Analog gösterge. Ee, araçta ne vardı? Ee, bir on gün önce gelmişti. Vites çubuklarını falan yapmıştık. Ee, vites mafsallarını falan yapmıştık. Daha sonra araba hararet yapmış, buji ıslatmış, çalışmaz hale gelmiş. Çekiciyle e, bize getirildi araba. Motor söküldü tamamen. Şu an rektifiye de kapak değişiyor. Piston sekman, yağ pompasına kadar her şey değişiyor. Motor sıfırlanacak. Bu iç mekanda şurayı, motor dairesini görüyorsunuz, kötü durumda. Tesisat zaten her zamanki gibi. Bunlar toparlanacak. Yalıtım gelecek buraya. Motor gene böyle çil çil yerine yerleştirilecek. Fan sistemine bakacağız. Buralarda tabii ki maalesef orijinal far, fan değil. Ee, radyatör de orijinal değil. Ee, uydurma yapmışlar. Piyasadaki o bildiğimiz dandik markalardan diyeyim. Ee, her neyse işte biz de bunu böyle toparlayıp yerine yerleştireceğiz işte. Şimdi e, aracımızı gösterelim. Bu araca devam ediyoruz dostlar. Bir şey fark ettik. Tabii e, önemli bir şey bu. Bakınız şuradaki çatlağı görüyor musunuz? Bu hız yani manifold müşürlerinin olduğu yer. Daha önceki usta bunu buraya e, şeyle, neydi onları? Reçineyle, Japon gibi bir şeyle yapıştırıp bırakmış. Ama sıkmış sıkmış buraya çatlatmış. Manifold buradan gümlemiş. O yüzden biz de e, manifoldu değiştirdik maalesef. Bir ikinci husus da, şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya abi diyor e, şanzıman baskı balata değiştirdim, aksları değiştirdim, onu yaptım, bunu yaptım, arabadaki silkelemeyi gideremedim. Şimdi dostlar bilginiz olsun, baskı balata değişiminde birçok kişi bilmez bunu ama bakın bu volant, volantın aynası burası, baskı balatanın bastığı yer. Yani bu arabayı hareket ettiren malzeme bu. Bilginiz olsun. Bakın ben bunu tornaya, her yaptığım arabada tornaya götürüyorum bunu. Tornadan geçmiş olmasına rağmen çatlakları görüyorsunuz değil mi? Bakın perişan durumda. Bitmiş aslında bu. Ama ve e, ve son artık. Yani bundan sonra taşlanmaz daha. Seviyesi bitti. Bir sonraki baskı balata değişiminde bu volanın da değişmesi gerekecek. Dişli hariç bu aynanın değişmesi gerekecek. Hani bilginiz olsun. Baskı balata değiştirecekseniz eğer <coughs> gittiğiniz yerlerde ustanıza söyleyin. Volanı söksün, tornaya götürsün. Üzerinde bu daha öncesinde, şu an yapıldı tabii, öncesini çekemedim maalesef, yoğunuz. Öncesinde çok perişandı, çok çatlaklar vardı, yanıklar vardı. Şu an binde yirmi alındı bundan. Binde yirmi oranında pürüzleri alındı. Ee, bu kadara kadar inebiliyoruz. Daha da inersek artık e, olay bitecek. Bunu bu şekilde kullanacağız. Müşterinin de e, bilgisi var. Bu pahalı bir malzemedir. Zaten zor yaptırıyor. E, başına bir sürpriz gelmiş. Araba e, şişirme yapmış. Bloğun halini falan e, çektim zaten. Onları izleyeceksiniz. Yani bilginiz olsun. Aktarma organı budur. Çok da önemlidir. Baskı balata değiştirirken mutlaka bunu da taşlamasını yaptırın dostlar. Ee, üzerindeki manifold çatlaktı. Gördünüz. Bakınız bu e, çıkma orijinal.
Manifoldumuz sorunsuz. Rekor değişti. E, manifold müşürleri de değişti. Bunlar otomatik jikle ve e, kapışla alakalıdır. Önemlidir. Orijinal takoz değişti. Kendi takozu alttan üstten patlamıştı buralardan. E, bu da çok önemlidir. Bir önceki videomda da söylemiştim. Takoz yan sanayi kullanmayın arkadaşlar. En fazla gideceği iki ay. Bir de e, gazlayan arkadaşlar var, sıkıştıran arkadaşlar var. Karbüratörlerde e, yan sanayi takozlar sıkıştırmaya gelmiyor. Çabucak patlatıyor. Patladığı yerde şurası. Önce buradan patlatıyor. Sonra buradan hava almaya başlayınca araba saçma sapan çalışmaya başlıyor. Stop ediyor, ısınmıyor falan gibi hikayeler oluyor. Manifoldumuz da yerine yerleşti. Gayet düzgün oldu. Ee, egzoz manifoldumuz da altında her şey tertemiz. Bitince zaten göreceksiniz. Ee, sonunda motorumuz bitti arkadaşlar. Şöyle yanına geçelim. Bu Tempra S'in motoru. bir altı karbüratörlü biliyorsunuz zaten. Birçok parça değişti. Silindir kapağı değişti. Baskı balata değişti. <clears throat> Yağ pompası, piston sekman, swap sistemi komple her şey değişti. Şu bahsettiğim bir önceki videomda sorular var. Müşürler ne işe yarar der, demişsiniz. Bunlar otomatik jikle ve kapış diyaframı ile alakalı. Bakın buraya gelir. Bu kapıştır. Bu da otomatik jikledir. Biri ısıyla, biri motor su sıcaklığıyla çalışır. Rekorunu sıfırladık. Karbüratör şu an gayet düzgün. Tapalarına kadar, bakın su tahliye tapalarına kadar hepsi değişti. <clears throat> e, bunda müşür olmaz, halatlı sistemdir. Yukarıdan halatı geliyor, sıkılıyor biliyorsunuz. Volan sensörü burada. E, manifold benzin ısıtıcısını aktif ettim. Bu da çalışıyor. E, karbüratör şasisi de aktif. Şu an arabamız, yani motorumuz hazır. E, şanzımanına kadar her şey <clears throat> bakımdan geçti. Artık arabanın üzerine yükleyebiliriz. Evet, sonunda motorumuzu çalıştırdık. Daha dumanı tütüyor. Görüyorsunuz radyatöre dökülen sular, işte egzoz manifolduna uyguladığımız boyanın <clears throat> e, işte yanması diyeyim ben size. Ama motorumuz ilk defa çalıştı şu an. Fevzi kardeşimize hayırlısı olsun. Araba gayet düzgün. Yalıtım yaptık. Görüyorsunuz yalıtım yapıldı. Elektrik tesisatı ufaktan bir toparlandı. Onun haricinde <clears throat> motor yapıldı sıfır. Şu an için arabası hazır. Yarın teslim edeceğiz inşallah. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.